Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, en büyük önceliğimiz nükleer kapasitemizi geliştirmeye devam etmek dedi. Ve nükleer uzmanlarla yaptığı üst düzey bir toplantıda ülkenin çıkarlarını korumak için nükleer güce sahip olmanın en sağlam garanti olduğunu söyledi. Kuzey Kore, nükleer strateji adında bir doktrin geliştiriyor. Aslında bunu iyi anlamak gerek. Temelde nükleer güç, kazananı olmayan savaşları beraberinde getirebileceği için ve tarihte eşi benzeri görülmemiş bir teknoloji olduğu için Kuzey Kore bu teknolojiyi bir tür caydırıcılık olarak görüp devlet doktrini haline getirdi. Evet, diğer ülkelerde de nükleer çalışmalar var. Hatta nükleer silaha sahip olan devletler var. Ama hiçbiri bunu Kuzey Kore gibi devlet stratejisi haline getirmedi. Kim Jong-un, nükleer malzeme ve silah üretiminin ülkenin en önemli önceliği olduğunu söyledi. Yeni gizli silahlar edindik. Nükleer silahlarımızdan asla vazgeçmeyeceğiz diye de ekledi. Tabii ki bu çıkış durduk yere yapılmadı. Geçtiğimiz süreçte A B D, ülkelerin nükleer silahsızlandırmasını sağlayacağına dair açıklamalarda bulunmuştu. Kuzey Kore ise buna sert bir şekilde yanıt verip Kuzey Kore'nin varlığı nükleer stratejiye dayanıyor ve bu kabul edilemez dedi anlayacağınız. Geçtiğimiz günlerde yapılan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplantısının ardından nükleer tartışmalar tekrardan gündeme geldi. İran üzerine tekrardan gidildi. İran Dışişleri Bakanı Arakçi, A B D ve Avrupa ülkelerini eleştirdi. Muhtemelen önümüzdeki süreçte İran, Kuzey Kore gibi nükleer çalışmalara yoğunluk veren ülkeler daha da büyük baskılara uğrayacak gibi duruyor. Ve evet, nükleer savaş ihtimali. Bugünlerde muhtemelen en çok tartışılan konulardan birisi bu. Bana da en çok bunu soruyorsunuz. Özellikle İran ve Batı arasındaki bütün gerilimlerde tekrardan gündeme geliyor. Ara ara Kuzey Kore çıkıyor, füze denemeleri yapıyor, dünya tekrar geriliyor. A B D nükleer silahları sınırlandıracağız diyor, daha da geriliyor ve bu süreç şaşıracaksınız ama yaklaşık yetmiş yıldır da devam ediyor. Üstelik gitgide artan bir gerginlikle beraber devam ediyor. Bugün buna değineceğiz. bin dokuz yüz elli üç yılında Kore Savaşı'nın bitmesiyle beraber A B D, Güney Kore'de asker bulundurmaya ve nükleer silah konuşlandırmaya başladı. Bu, Kuzey Kore dahil olmak üzere Çin, Sovyetler gibi Doğu Bloğu ülkelerini inanılmaz rahatsız ediyordu. Dolayısıyla bir cevap vermek isteyen Doğu Bloğu bin dokuz yüz altmışlarda Kuzey Kore'ye destek verdi ve Yongbyon şehrinde bir nükleer araştırma merkezi kuruldu. Aslında bu sinsi bir plandı. Sivil bir fabrika gibi kuruldu. Askeri amaçları olmayacağı söyleniyordu ama tabii ki öyle olmadı. Sovyet ve Çin desteğiyle Kuzey Kore yıllarca nükleer çalışmalar yaptı. bin dokuz yüz yetmiş yılında Amerika, nükleer silahların yayılmasının önlenmesi anlaşması yani N P T'yi imzaya açtığında Kuzey Kore tabii ki buna destek vermedi. bin dokuz yüz seksen beş yılında N P T'ye katılsa da Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın denetimlerini engellemeye başladı. Anlayacağınız bu anlaşmaya formaliteden katılmışlardı. Gizliden gizliye nükleer teknolojide ilerlemeye devam ettiler. bin dokuz yüz doksan üçte Kuzey Kore N P T'den çekilme tehdidinde bulununca Kuzey Kore ile ilgili ilk nükleer kriz patlak verdi. Daha öncesinde de Küba füze krizi vesaire yaşanmıştı ancak bunlar ayrı. iki bin üçte Kuzey Kore resmen N P T'den çekildi. iki bin altıda ise ilk nükleer denemesini gerçekleştirdi ve Kuzey Kore'nin nükleer silaha sahip olduğu dünyaya ilan edildi. iki bin dokuzda ikinci denemeler yapıldı ve daha güçlü silahlar denendi. iki bin on üçte üçüncü deneme, iki bin on altıda yeni denemeler. Ama bu sefer hidrojen bombası yaptıklarını duyurdular. Sadece on yılda bu ilerleme aslında müthiş bir hız demek. Şöyle örnek verelim. A B D'nin ilk atom bombasından hidrojen bombasının ilerlemesi yaklaşık yirmi yıl sürmüştü. Ama Kuzey Kore bunu on yılda gerçekleştirdi. iki bin on altı iki bin on yedi dönemlerini hatırlayanlar olacaktır. Nükleer kriz meselesi çok gündemdeydi. Bunun sebebi iki bin on yedide duyurdukları Hwasong on beş isimli füzeydi. Bu Kuzey Kore'nin geliştirdiği ilk balistik füzeydi ve A B D ana karasını vurabilecek menzili vardı. Anlayacağınız Kuzey Kore inanılmaz bir hızla nükleer çalışmalar gerçekleştiriyor. Ve şaka değil, inanmakta da zorluk çekebilirsiniz ama bu hızla giderse sadece yirmi yirmi beş yıl sonra Kuzey Kore A B D ile aynı nükleer teknolojiye sahip olabilir. İşte bu da önümüzdeki günlerde yeni nükleer krizlerin gündeme gelmesi ihtimali oldukça yüksek tutuyor. Krizin bir diğer ayağı da İran. Aslında İran, İslam devriminden önce yani Şah döneminde nükleer teknolojiye adım atmıştı. Almanya ve Fransa ile büyük nükleer santral projeleri planlamışlardı. Hatta A B D'nin yardımıyla Tahran Üniversitesi'nde bir araştırma reaktörü kurulmuştu. Nükleer enerjiyi parantez içerisinde barışçıl bir şekilde kullanmayı hedefliyorlardı. Ama bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran İslam Devrimi sonrasında işler değişti. Batı ile ipler koptu. Yapılan anlaşmalar iptal edildi. İran-Irak Savaşı boyunca da nükleer program askıya alındı. Ancak savaştan sonra yani bin dokuz yüz doksanların başında Sovyetler İran'ı nükleer çalışmalar konusunda gizliden gizliye destekleyeceğini söyleyince nükleer çalışmalar tekrardan başladı. İran'ın uranyum zenginleştirme faaliyetleri yürüttüğü iddiaları gündeme geldi. iki bin ikide bu iddialara dair bazı deliller ortaya çıktı. Natanz ve Arak'taki gizli nükleer tesislerin ortaya çıkmasıyla büyük bir nükleer kriz doğdu. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı İran'ın bildirmediği gizli tesisler kurduğunu doğruladı. A B D ve Batı İran'ı nükleer silah geliştirmekle ve N P T'ye uymamakla suçladı. İran'sa bu çalışmaları barışçıl amaçlarla yaptığını iddia ederek kendini savundu. Tabii ki bu krizin ortaya çıkmasıyla B M Güvenlik Konseyi ağır yaptırımlar uyguladı. Bu yaptırımlara dayanamayan İran iki bin on beş yılında bir nükleer anlaşma imzalamayı kabul etti. Uranyum zenginleştirmesini sınırlandıracağını, stoklarını azaltacağını ve tesislerini denetime açacağını söyledi. Bunun sonucunda da yaptırımların önemli bir kısmı kaldırıldı. Ancak İran bunları pek uygulamıyor gibiydi. Trump'ın iki bin on sekizde anlaşmadan çekilmesiyle beraber de İran anlaşmaya uymayacağını açıkladı. Kriz tekrar patladı. İran resmi olarak bir nükleer silaha sahip değil. Ancak teknolojik bilgi birikimi göz önünde bulundurulduğunda nükleer silah üretmeye çok yakın oldukları tahmin ediliyordu. Ta ki İsrail'in son saldırılarına kadar. İsrail geçtiğimiz aylarda yaptığı saldırılarla beraber İran'ın nükleer kapasitesine oldukça büyük bir zarar verdiği gibi duruyor. İsrail'e gelince, İsrail'in bu konudaki devlet politikası Amimut. İbranice belirsizlik anlamına gelen bu kelime İsrail'in nükleer doktrini demek. Bugün İsrail'in nükleer başlıklara sahip olduğu iddia ediliyor ancak İsrail tarafından hiçbir resmi açıklama ya da resmi duyuru yapılmadı. Bu soru İsrail'e her sorulduğunda İsrail ne doğruluyor ne de yalanlıyor. Nükleer gücünü ne kabul ediyor ne de inkar ediyor. Dünyada tekrar bir nükleer kriz çıkabilir demiştim. Peki nasıl? İlk mesele Rusya-Ukrayna hattının sıkışmış olması. Tarihte bu zamana kadar cepheler sıkıştığında genelde bir ateşkes yapılır ve iki taraf da kendi galibiyetini ilan ederdi. Mesela İran-Irak Savaşı'nda yüz binlerce insan öldü. İki devlet de ilerleme kat edemedi ve cepheler sıkıştı. Savaşın sonunda iki devlet de kendisinin galip olduğunu iddia etmişti. Yani bu zamana kadar hep böyleydi. Ancak şu anda Rusya'nın elinde bir nükleer güç olması ve cephenin sıkışmış olması nasıl bir sonucu beraberinde getirecek tam emin olamıyoruz. İhtimal bir. Ukrayna Batı'nın baskısına dayanamayıp barışa razı olur. İhtimal iki. Anlaşma sağlanamaz, cephe çözünemez ve Rusya nükleer güce başvurabilir. Bu bir kıyamet senaryosu aslında. İran-İsrail arasında büyüyen gerilim nükleer bir boyuta ulaşabilir. İran, İsrail'in son saldırılarına rağmen nükleer programının başarılı bir şekilde ilerlediğini iddia ediyor. Eğer nükleer silah yapacak güce ulaşırsa teorik olarak İsrail ve İran arasında sıcak bir savaş yaşanması demek, işlerin korkutucu bir boyuta ulaşabilmesi ihtimalinin doğması demek. Kore Yarımadası krizi büyüyebilir. Ben yakın dönemde Kuzey Kore'de hareketlilikler olacağını Bu zamana kadar hep dile getirdim. Bir devrim ihtimali bence hiç düşük değil. Ancak ikinci bir senaryoda Kore Yarımadası'nda fiili bir savaş başlarsa durum çok tehlikeli bir hale gelebilir. İki nükleer güce sahip devlet karşı karşıya gelmiş olur. Yani Güney Kore nükleer silaha sahip olmasa da A B D direkt olarak dahil olacağı için dolaylı yoldan bir kriz çıkabilir. Hindistan-Pakistan krizi tekrar patlayabilir. Nükleer silaha sahip iki devlet tekrar karşı karşıya gelebilir. Zaman zaman yükselen gerilimler tekrardan patlak verebilir. Kıyamet senaryolarını, ihtimalleri konuştuk. Peki pratikte bir nükleer savaş mümkün mü? Biraz da bunu konuşalım. Nükleer caydırıcılık ve dehşet dengesi terimleri aslında bunu yanıtlıyor. Eğer iki devlette de birbirini yok edebilecek güçte nükleer silah varsa iki devletin de savaşa girmesi aşırı mantıksız olacağı için büyük bir savaş ihtimali inanılmaz düşüyor. Mesela Sovyetler ve A B D Soğuk Savaş boyunca defalarca kez karşı karşıya geldi. Ama sıcak bir çatışmadan iki taraf da hep kaçtı. Bunun sebebi de işte dehşet dengesiydi. Düşünün, olası bir savaşta iki taraf da nükleer silah kullanabilir ve o zaman bu savaşın kazananı olmaz. Bundan yola çıkarak şunu söyleyebiliriz. Örneğin Hindistan ve Pakistan krizinin fiili büyük bir savaşa dönme ihtimali sıfıra yakın. Çünkü her ikisinin de nükleer silahları var. Dünyadaki büyük savaşların nükleer teknolojinin gelişmesinden sonra durduğunu görüyoruz. Artık eskisi gibi milyonlarca insanın öldüğü savaşlar yok. Çünkü olası bir küresel savaş nükleer bir felaketi beraberinde getirecek. Demek istediğimi anladınız değil mi? Trump, Kim Jong-un, Putin ne kadar manyak insanlar olurlarsa olsunlar bunu göze alamamaları gerekiyor ama umarım öyle olur. Olayları yakından takip etmeye ve sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Gündemi bizimle beraber takip etmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Bir de beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.